Evet dostlarım. Biliyorsunuz ki önceki bölümde bayağı bir kavga olmuştu. Ben bilmiyorum. İnşallah paylaşmışım. Bayağı bir kavga oldu. Mahir'le ne yazık ki aramızdan ayrılmaya karar verdi. Bilmiyorum arkadaşlar. Mahirlo'yu geri gelsin bu arada. Mahirlo'yu siz de çok seviyorsunuz. Hepiniz çok seviyor. Geri gelsin diyenler şu an abone olup like atabilir mi? Şu an abone olup like atabilir mi? Geri gelsin diyenler, geri gelsin diyenler yorum yapsın. Gelmesin diyenler, gelmesin diyenler, hayır. Geri gelsin diyenler, geri gelsin diyenler like atsın. Gelmesin diyenler yorum yapsın. Hadi bakalım. Evet dostlarım. Böyle bir yer içinde hapsolduk. Skinimi görüyorsunuz. Dostlarım, siz şu an görmüyorsunuz ama şu an ben burayı kapattırdım arkadaşlar. Bu chat'i arkadaşlar sizler için kapattırdım. Şu an çok gözükmüyor. Ben editledim orayı. Lan. Hay Bulut. Hay Bulut Pro. I see you. Go team. Arkadaşlar, serverda biri olmamasına rağmen chatte biri bir şey yazdı. Chat'i keşke kapatmasaydım video editinde. Ama kapatmak zorunda kaldım. Evet. Bulut Pro, I see you, I will kill Arendo. Ne? Abi, I will kill Arendo diyor. I will kill you Arendo. Öldüreceğim. Come diyor yazdı. Sen de gel. Dostlarım, bir dakika. Bu bana bulut diyorsa ve benim skinim burada doğru gözüküyorsa bulut ben miyim?